Adım Okan, 24 yaşındayım. Doğma büyüme Diyarbakırlıyım. Onun dışında lise mezunuyum. Güzel sanatlar okudum. Kafemizin adı Telgrafhane Kitchen Coffee. Yaklaşık 2022'den beri faaliyet gösteriyor. Biz burayı yeni devraldık 4 ay önce. Bundan önceki mesleğim şoförlüktü. Kamyon şoförlüğü yapıyordum. Şoförlükten hani artık gına geldi. <laughs> Bir şekilde öyle insan bunalıyor yani, o direksiyonun başında sürekli tek başınasın, beynindeki seslerle sürekli öyle bir yere kadar gidiyor. Artık bir insanlarla sosyalleşmek istiyor insan. Ondan sonra kuzenimle beraber bir ara Diyarbakır'a geldik. Önceden Malatya'daydık. Malatya'da çalışıyorduk. Kuzenimle beraber Diyarbakır'a geldik. Dedik ne yapabiliriz? Hani bu sektörden çıkmak için ne yapabiliriz diye. Aklımıza kafe geldi. Öyle ilanlara baktık, baktık, öyle birkaç yere baktık. Burayı gördük. Bir gün öyle rastgele uğradık buraya. Şuradaki masada oturduk. Öyle sağımıza solumuza baktık. Bir üst katlara falan çıktık. Öyle gezindik bir güzel. Ondan sonra ikimiz de karar kıldık. Dedik burası olur bence. Hani çok nezih bir mekanda. Değişik tiplerin gelmediği bir yer. Daha çok müşteri kitlemiz bayan ağırlıklı. Bayanlar daha çok tercih ediyor burayı. Fotoğraf alanları için vesaire vesaire işte bayanlar geliyor. Ondan sonra şey yaptım, babamla görüştüm. Dedim böyle bir kafe buldum. Sen ne diyorsun, senin fikrin ne? Dedi eğer sen beğendiysen, eğer hoşuna gittiyse, yani gerçekten yapmak istiyorsan bu mesleği, dedi arkanda dururum. Vallahi sağ olsun arkamda da durdu. Geldik bu kafeyi aldık. 4 aydır da işletiyorum.